Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayar kasalarına güç kaynağı nasıl bağlanır onu göstereceğim. Güç kaynağımız burada arkadaşlar. Hemen bağlamaya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi güç kaynağımızı yerine hemen geçirelim. Ondan önce şu fanımızın, işlemci fanının 4 pinlik yuvasına takalım arkadaşlar. Onu da unutmadan. Evet, onu da taktık. Hatta bunu şöyle arkadan dolaştırabilsek. Neyse, şimdilik öyle takalım. Onu sonra düzeltirim ben. Arkadaşlar şimdi iç taraftan geçirelim hemen. Hop, yamuldu. Niye yamuldun? Evet arkadaşlar, şimdi hemen takalım. Evet, yerine oturttuk. Vidalarını hemen takalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen vidalarını takalım. Onların güç kaynağı vidası arkada oluyor. Kasanın arkasında genellikle. Tüm kasalarda. Bu standarttır arkadaşlar. Yanına takalım hemen. Siz pek bir şey göremiyorsunuz arkadaşlar herhalde. Tek güç kaynağını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi vidalarını taktık güç kaynağını. Şimdi buradan kablolarını bağlayalım hemen. Burada arkadaşlar 24 pinlik güç kaynağı var. Güç girişi var. Hemen ilk onu takalım. Şurada yer alıyor. Biraz buna kuvvet gerek arkadaşlar. Bunu anakartı kırmadan bağlarsanız iyi olacak. Evet. Bağladık. Daha sonra arkadaşlar fandan gelen kablomuzla şöyle kablo var. Bunları birbirine takıyoruz. Bunlar biraz oynatacaksınız sağa sola. Bunu bir Değiştiremediler. Kaç senedir hep aynı. Bu muydu? Bu olabilir. Yok bu. Bunu bir değiştiremediler. Oturdu. Zaten ses gelir tık diye. Başka bir de şu 4000'lik güç kaynağı var. O da fanın hemen arkasında arkadaşlar. İşlemci fanın hemen orada. Evet. Bunu da taktık ve bu kadardı arkadaşlar. Güç kaynağı takılımı. Hemen test edelim isterseniz. Evet arkadaşlar, güç kablomuzu bağladık. Hemen basalım tuşa, bakalım çalışıyor mu? Evet, sorunsuz bir şekilde güç kaynağından da hava geliyor arkadaşlar. Güç kaynağı bu kadar takmak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.